Bu tarifimle zeytinler yıllar geçse de bozulmuyor. Öncelikle leğenimin içerisine öğütülmüş kaya tuzu ilave ettim ve zeytinlerimi çizip içerisine atıyorum. Ara ara da kararmamaları, tuzun zeytinlere tutunması için karıştırıyorum. Arada bir de tuz ilavesi yapmaya devam ediyorum. Ben zeytinlerimi üç yerinden çizdim. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Toplamda bir çay bardağından biraz fazla tuz kullandım. Tuzun miktarının çok da önemi yok. Tuzu fazla kullansak bile belirli bir miktarı üzerine tutunacaktır. Fazlası da leğenin dibine dökülecektir. Su bidonlarının içerisine dolduruyorum ve kapağını sıkıca kapatıp serin ve karanlık bir yerde muhafaza ediyorum. Detaylı bilgileri açıklamalar kısmından edinebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.